Herkese merhaba. Benim ismim Türkan. Yaklaşık 3,5 yıl önce iltihaplı eklem romatizması teşhisi konuldu. Çok çok ağrılar, acılar içine düştüm. Yatağa düştüm. Ondan sonra endişeler, psikolojim bozuldu bayağı. Ben çalışamayacağım mı? Ben böyle bu hale nasıl düştüm? Ne yapacağım? Nasıl kalkacağım diye. Ondan sonra tesadüfen Nedim Süleymanoğlu'yla tanıştım. Sağ olsun beni Fromus Band'la tanıştırdı. Teşvik etti. İyileşeceksin, kalkacaksın, moralini yüksek tut diye <laughs> moral verdi. O şekilde Fromus kullanmaya başladım. Çok şükür çok çok iyiyim. Çok güzel Fromus ailesinde olmak. Aynı zamanda Sevda Hanım'ı tanıdım. Ona da çok selamlarımı sunuyorum. Fromus ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Nedim Süleymanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum herkese. Yani ağrı acı çeken herkes Fromus'u kullanabilir. Kullansın. Çok güzel yerlere gelebilir. Herkes sağlığına öncelik versin. Sağlık her şeyden önemlidir. Bence her şey yerine geliyor ama sağlık yerine gelmiyor. Ben bunu yaşadım. Kimse yaşamasın. Ağrı, acı çekmek çok zor bir şey. Herkese selamlar ve saygılar sunuyorum.